Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, size çok güzel bir sürprizim var. Birazdan onu size göstereceğim. Kara kız yavrularını çıkardı arkadaşlar. Zaten şu an büyük ihtimalle e, videoya da sesleri geliyordur. E, biraz sonra sizleri e, onlarla buluşturacağım. Dur bir saniye gelsin de bir tanesini göstereyim. <laughs> Düşmeyin lan sakın, bak bak. Görüyor musunuz bunları? <laughs> Gelin yakından göstereyim onları size. Öncelikle sizi trollediğimi söyleyeyim. Fazla uzatmanın bir anlamı yok. Arkadaşlar tabii ki de kara kızın yavruları değil bunlar. Yani yüzde doksan ben kara kızın bütün yumurtaları bozduğunu düşünüyorum. Annem hala diyor günü var. Israrla günü var deyip duruyor. Ben de bitti diyorum. Ama diyor ki bir iki gün daha kalsın üzerinde. Ben her şeye rağmen hayvan stres yaşamasın diye bu cicikleri gittim bir arkadaşımdan aldım. Getirdim. Ee, bu arada bunların cinsi rakkas. Rakkas tavukları. Hepsini de orada şey yaptım. Büyük ihtimalle yarısından fazlası e, tavuktur. Belki bir tane horoz çıkabilir. Geri kalanların hepsi tavuktur. Gelin bir yakından onları size göstereyim. Gel. <laughs> Hepsi siyah, görüyor musunuz? Ona benzesin dedim. E, gariplik çekmesin diye yavrulara. Nasıl yapacağız onları? Altlarına nasıl koyacağız? Gayet sağlıklılar, keyifliler. Gördüğünüz gibi bahçede dolaşıp duruyorlar. altı tane var. <laughs> Ama çok tatlılar ha. Kafalar beyaz. Geri kalan her tarafı siyah. Bunlar rakkas tavuğu arkadaşlar ya. Rakkas civcivleri. <laughs> Çok tatlısınız lan. Şerefsizler gel. Gel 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 gel. <laughs> Beş tane alacaktım. Ee, aldığım kişi bana dedi ki altı tane al dedi, düz olsun. Ben de altı tane aldım. <laughs> Oğlum siz çok çirkinsiniz lan. Ama çok yaramazlar ya. Çok yaramazlar, çok. Çok yaramazlar.
Hafif büyümüşler de öyle kolay kolay ölmezler inşallah. Burada bahçede dolaşsınlar kendilerini. Güzel keyif olur. Hem videolarımıza da neşe katarlar. Şu tiplere bak ya, şu tiplere bak ya, şu tiplere bak ya. Şerefsizler. Biraz çok olsun dedim. Gariplik çekmesinler diye. Gayet, ga, e, gayet de mutlular yerlerinden. İkincisi sağlıklılar. Gezip dolaşıyorlar. Gelin bir kuşların da genel durumlarına bakalım. Şamlılarda bir göz nezlesi oluşmuş. Bu yavruda da vardı dün. İlaç verdim, toparlamış. Havalar ısındı. Isınmasıyla beraber maalesef kuşlarımızda bir göz nezlesi oluştu arkadaşlar. Bak, görüyor musunuz? Her iki gözünde de. Bunda da dişte de olmuş. Bugün de ilaç vereceğim. Normalde biraz toparlamaları lazımdı ama toparlamadılar da. Yavrularımız da büyüyor. Büyük ihtimalle her ikisi de kırmızı. Ama bu sefer biraz daha kaliteli gözüküyorlar. Bakacağız. Oğlum ayaklarımın altında dolanmayın lan. Şerefsizler. He, minnaklar. Çıkın bakalım. Çık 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 çık. Basmaktan korkuyor. Bıçakçılar ne bıçakçılar yavrularımız da burada. Tekrar yumurtlamış bunlar. Ayaklarımı atamıyorum ki adamlarıma bu yüz, bunlar yüzünden. Evet. Yine çarçırlı yavrularımız. Bunlar yoğun bir tüye girdi ya. Çok yoğun tüye girmişler. Hızlı büyüyorlar inşallah. Bir sıkıntı olmadan. Bir... Öyle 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 öyle. Abi benim ayaklarımın dibimde dolanıyorlar. Sıkıntı ha. Vallahi sıkıntı. Aslında iki tane alacaktım yeterli dedim de. Abla dedi al getir dedi. Ben de kıramadım onu. Küçük enişteyle eşi ne yapıyor? Bunlar eş olmuş. Bugün probiyotik günü. Ama yanlış yaptık. Yemeklerini verdik işin kötüsü. Bunların altındaki yumurta dolu arkadaşlar bu arada. Bir tane arkadaşımız yazmış. Göğün kuşlar yerinde olsam gönderirim gibisinden bir yorum yapmış. Yani göğün kuşları niye göndereyim ki arkadaşlar? Ben bu kuşları göndersem bir daha alabilir miyim? İmkanı var mı? İmkan yok kesinlikle. Kesinlikle imkan yok. Büyük paralar istiyorlar bu kalitede. Çarçılı yavrularımız da dışarıya çıkmaya başlamış. Anne baba yumurtladı. Altlarına da şam yumurtaları attım.
Gözleri nezle olan şamılar. Aa, bunlar da çıkmış. Posta yavrular da dışarıya çıkmaya başlamış. Yani ben diyorum yüzde doksan e, kara kızın altındaki yumurtaların hepsi boş arkadaşlar. Ben öyle göz bekliyorum. Ama hani boş olmazsa bir sürpriz olsa da güzel olur tabii ki. Oğlum yürüyün lan. Zırtalar. Ayaklarımın dibinde dolanıp durmayın. Başımın belaları. <laughs> Bu kadar hayvan yetmiyor acaba baba. Kara kız daha onları görmedi ki. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Minik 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 minik. Çirkin şey seni. Tavuktur ha. <laughs> Şunlara bak. Belki de çıkar kara kızın yavruları. Bilmiyorum. Ben gününün bittiğini düşünüyorum. Ayın sekizinde yumurtaların üzerinden kalkmıştı. Sonra arkasından üç yumurta yaptı. üç gün boyunca. Ondan sonra oturdu yani. Ayın on biri on ikisi e, yumurtalara oturmaya başladı. Hatta on üçü yumurtalar. Bugün ayın beşi. Yani yarın ve öbür gün çıkarsa çıkar. Çıkmazsa artık geçmiş olsun deriz. Bitik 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 bitik. Minikler, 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 minikler. <laughs> Şunlara biraz yemek vereceğim. Hatta gelin kara kıza bakalım. Vay, bak burada ne var? Bak bak bak. Dur bir sen bakalım nasıl bir şey yapacak. Dur bir sen. Bak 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 bak. <laughs> Şey yapmadı, kıymadı onu. Ben dedim kıyar da kıymadı. Bak oğlum bak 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 kızım bak bak bak. Bak bak civcik bak cicik cicik. Bak cicik cicik. Bunlar artık senin ciciklerin olacak ha. Uy, uy. <laughs> Tamam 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 tamam. Bunlar benim ayaklarımın dibinde dolanıp duruyorlar. Basmazsam iyidir ha. İki tanesi oradaymış. Bakayım şu yumurtalarına. Bir dakika kızım, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam bir dur. Yok ha. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Bakacağız. Bir bölüğün içine bakayım. Kediler de burada var ya, sıkıntı ha. Vallahi.
Dedim acaba fitiliye bir şey oldu? Fitilli yok. Yavrum. Şimdi onların yemini almayı unuttum ya. Ulan iki kişi birbirinden ayrılmış ya baba, nasıl bağırıyorlar birbirlerine. <laughs> Serseriler sizi. Hadi gelin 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 gelin. <laughs> Şuna bak bak bak. <laughs> Sizi var ya ağzınıza tüküreyim. Ama kara kıza da benziyorlar ha. Ondan hepsini ayrı renk aldım. Badiko, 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 badiko. Badiko, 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 badiko. Serseriler, serseriler, minikler. Eh, <laughs> oğlum durun bir lan. Yaramazlar. Yaramazlar. Sen ne kadar yaramaz bir şeysin lan. Sen ne kadar çirkin bir şeysin lan. Sen ne kadar çirkin bir şeysin oğlum. <laughs> Tiplere bak ya. Beyazlar da vardı. Beyazlar yok arkadaşlar. Abla dedi. Onları dedi boş ver. Onlar dedi güzel değil. Piçler onlar. Bunları al dedi. Bunlar rakkas tavuğu. Bunlar güzel oluyor. Neyse dostlarım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.